Ben Rabbimi seviyorum ama ölüm ve ötesinden korkuyorum. Ahiretimin kötü olacağından korkuyorum. En son rüyamda kıyamet kopuyordu. Üzerimize doğru alevler geliyordu. O sırada herkes kıyametin gelişini normal karşılarken ben korkup ağlıyordum. Sonra aklıma Kuran geldi. Fetih suresini ağlayarak okudum ve bir anda uyandım. Şu an daha çok korkuyorum. Aklımda hep şu soru var. Ben Rabbimin istediği gibi bir kul muyum? Bunu merak ediyorum. Ellerinizden öperim demiş efendim.
Allah razı olsun. Eğer biri hesaptan, ahiretten korkuyorsa, endişe ediyorsa bu imandandır. Haşyet duyuyor. Ama mutlaka bunun dengede olması gerekir. Kardeşimizin gördüğü rüya da böyle meşguliyetinden dolayı onu görmüştür. Mutlaka muhabbetle o haşyetin, korkunun dengede olması gerekir. Denge eğer bozulursa yanlış olur. Her ikisi de yanlıştır. Yani korkmamak da yanlıştır. Aşırı derecede korkmak da yanlıştır. Dengede olması gerekir. Ama muhabbetin bir adım önde olması gerekir. Evet. Zaten insan beşerdir. Yanlış yapıyor, eksik yapıyor, hata işliyor, günah işliyor, eksik yapıyor zaten kulluğunu. Ama Rabbinin kendisine olan sevgisini unutmaması gerekir. Onun Rahman ve Rahim olduğunu, Gafur, Gaffar olduğunu, Tevvab, Afu olduğunu unutmaması gerekir. Allah rahmeti zatına yazdı buyuruyor. Mutlaka rahmetiyle muamele eder. Ve bizim Allah'ın isimlerine, güzelliğine, rahmetine iman etmemiz gerekir. Bu halden kardeşimizin bir adım geri çıkması gerekir. Bu kadar aşırı derecede korkuyu taşıması doğru değildir. Evet, geri adım atarsa ne olur? Muhabbet biraz daha ağır basar, dengede olmuş olur. Dengede olması gerekir. Onun için Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Sizi vasat bir ümmet kıldık. Vasat, ortada, dengede, dengeli. Bu dengeyi kuracağız inşallah. O haşyet de imandandır. Aşk, muhabbet zaten imandır. Ama onun tam dengede olması gerekir. Bir de böyle cehennemi, azabı unutmak gerekiyor. Acaba Rabbimin huzurunda nasıl dururum? Rabbim bana nasıl bir muamelede bulunur? Nasıl bir muameleyi hak etmiş, layık olmuşum?
Rabbimin huzurunda nasıl cevap veririm deyip düşünmesi gerekir. Ateşi değil. Müminler cehenneme gitmez. İmani olanlar cehenneme gitmez. Ama kıyamet yerinde o sıkıntıyı yaşar, günahı kadar, eksiği, yanlışı kadar. Evet, onu dengeleyelim inşallah. Kardeşimiz inşallah onu dengeler. Rabbimizin rahmetine, evet, o sevgisine, yakınlığına nazar etmesi gerekir. Gönlünün o rahmetle meşgul olması gerekir. Bir de Ya Rahman, Ya Rahim zikrini yapması gerekir. Yaparken Allah'ın rahmetini de düşünmesi gerekir. Evet.